Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün şu anda giveaway vereceğim ama çok heyecanlıyım. Arkadaşlar çok heyecanlı olduğumda benim ellerim buz gibi oluyor. Ee, şu anda ellerim inanılmaz buz kesti, donuyorum. İnanılmaz güzel oldu arkadaşlar. Ee, öncelikle tüm takipçilerime sesleniyorum buradan arkadaşlar. Özellikle F T tabii ki en çok e, yardımı F T yaptı bana. F T'le videolar geldiği için bu kadar arttı. E, arkadaşlar önce F T'ye çok teşekkür ediyorum. E, selamlar. E, e, arkadaşlar e, sizin iyi ki varsınız. E, başta F T olmak üzere. E, hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, bu yolda e, bana destek olduğunuz için. E, çünkü e, şöyle ki e, ben bugün e, kanalıma baktım. Şu anda arkadaşlar e, yüz iki aboneyim. Yani inanılmaz, inanılmaz başarı. yüz iki abone. Ve sizin sayenizde hepsi arkadaşlar. İyi ki varsınız. E, iyi ki gerçekten kanalıma katılmış, katıldınız. Yani e, sizleri çok seviyorum. Bunu unutmayın arkadaşlar. E, bazı arkadaşlarımız e, beni abonelikten çıkmıştı. Çıkmış. Çıktı bazıları. E, doksan yani mesela arkadaşlar yüzken doksan dokuza düştüğüm falan oldu. Oluyor bazen. Yüzken değil pardon. Arkadaşlar yani e, mesela doksan iki idim, seksen ikiye yine düştüm. dört abone düşmüştüm. E, ama e, arkadaşlar unutmayın ki hiç çok seviyorum. E, ve bazıları e, daha iyi çünkü arkadaşlar bazı takipçilerim e, ben tüm yorumları bile kapattım. Arkadaşlar çünkü bir tane yoruma e, küfür yaymışsınız benimle ilgili. Yani çok ayıp ettiniz. E, orada ben onun için hemen kapattım tüm yorumları ama bir videonun yorumu açık. Oradan Orhan Vega YouTube kanalının ismi Orhan Vega olan, ben onu takip edeceğim. Unutmadım, unutmadım arkadaşlar, takip edeceğim. Ee, inanılmaz bir yorum yap, inanılmaz güzel bir yorum yaptı. Okuyun arkadaşlar, çok güzel. Ee, arkadaşlar bunu söylemek istedim. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız arkadaşlar. Ee, iki arada bana destek olmuş. Ee, kanalı açtım ve e, yani anında böyle e, yirmi iki aboneye yükseldim böyle bir haftada falan. Şu anda arkadaşlar bugün neredeyse e, e, iki ay geride bıraktım. Yani arkadaşlar iki ayı, bakın iki ay dile kolay, dile kolay bir iki ayı geride bıraktım. Ve inanılmaz oldu arkadaşlar. iki ay geride bıraktım ve arkadaşlar görüyorsunuz e, ne olduğunu görüyorsunuz yani. E, yüz aboneyim. E, çok teşekkür ederim arkadaşlar bu yolda bana destek olduğunuz için. İyi ki yanımdaydınız. E, sizleri çok seviyorum. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.